Beyler derbi hazır mısınız?
Ova.
Recep.
Buffalo der. Buffalo.
Baturay şey yapalım.
Buffalo. Bizde
FBI
Sirenleri yak.
Sirenleri açalım. Hadi
derbisi.
Aynen sirenleri yak.
sirenleri açalım.
FBI derbi.
Bizde Heisenberg var.
Nasıl açılıyor sirenler?
Bizde Rıza Baba var lan.
Bizde Heisenberg var lan. Say my
Bizde
Gelin lan buraya.
name.
Heisenberg var oğlum. Bizde Hitman
Say my
Say my name.
var ama.
name. Say my name.
Name?
My name is John Cena.
Oha! <laughs> Eline verdik.
John Cena.
His name is John Cena.
Siren savaşı. Sırf gürültü amına koyayım. Hiçbir boku yok yani.
<laughs>
Oh!
His name is John Cena.
Oh!
Enes eline verelim şunu.
Gelin aynı anda çarpalım. John Cena. Ne yapıyorsun? <laughs> Tuttum onu, tuttum.
And his name is John Cena.
Tuttum onu. Tuttum onu.
John Cena!
Bana vuruyorlar.
John?
Hadi.
Burada John Cena kralı var yani.
Hadi.
Hadi.
Ah be.
Hadi. Geliyorum.
Baturay merhaba. Adamsın.
John Cena is coming. My name is John.
Baturay yanlış, Baturay yanlış.
Aha!
My name is John.
<laughs>
Takip ediyor beni amcık karısı.
My name is John.
Biz siyahız Baturay.
Dur, vur onu, vur onu,
Otur otur.
Mervan.
vur onu.
Koy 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 koy. Koy geriden koy, geriden çık.
Aa!
Aa, indi araçtan.
Dur, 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 dur.
Arabada atladım yanlışlıkla.
Araçtan indi.
Arabada atladım yanlışlıkla. Kayıyorum.
Arabadan indi.
Aa.
Takla attır.
Vurdum,
Hayır hayır hayır
İbrahim
vurdum, vurdum, vurdum,
hayır.
vur ona İbrahim.
vurdum.
Hayır hayır.
Amına koy.
Geliyorum.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Yerden yere vurun.
Geliyorum.
Aa!
Yerden yere vurun.
Aa!
Aa, o da inmiş, o da inmiş.
Aa!
Onu da sikin, onu da sikin.
Yaşıyorum, yaşıyorum, yaşıyorum. Ya
Onu da vur, onu da vur.
Araba.
adamsınız gelin kapışalım lan.
Üstünden geçe geçe vuruyoruz bak.
Aa!
Adamsınız.
<laughs> Yerden yere vuruyoruz. Bak kafasına jopla vuruyor.
Enes, Enes efsaneydi bu.
Amına kodumu.
Ben yarışta arabadan atladım ya.
Kafasına jopla vurdu ölmüş adamın.
Heisenberg <laughs> Heisenberg de hırsını alabilir üstüne vuruyor.
<laughs> Göbeğim pat. Bir gün göbeğim patlayacak.
Ne diyorum?
Bu ne? Abi öküz gibi oldu. Abi yalnız tartı bozuk değilse 78 kilo olmuşum.
Cem gene var çıkacak oradan değil mi Enes?
<laughs>
Boyundan 10 ama o tartı bozuk ya.
<laughs>
Herhalde anneme sormam lazım yoksa depresyona gireceğim. Ama bayağıdır kiloma bakmıyorum. Şişmanlamış olabileceğimi tahmin ediyordum. 78 kilo gösterdi. Ağladım.
Şişkosun amına koyayım işte, bunu kabul et.
<laughs> Kapa çeneni lanet. His name is John Cena. Gitmedi ki.
Ne oldu?
Ne oldu?
Mervan. Mervan.
Hadi abi.
Zaten.
O yüzünden atladı biri.
Ne yapıyorsun?
Amına koduklarım.
Ne yapıyorsun?
Hayır Enes! Enes hayır!
Ne yapıyorsun?
Enes hayır!
Hayır.
Oo.
Sınırdan döndüler ya.
Oo.
Tamam Baturay sakinleş.
Sakin ol İbrahim.
Enes çekil lan.
Ya siz İbrahim sen bize düşman.
Abi!
John Cena.
Abi kimdi o?
Vurun şuna, vurun.
Hı!
Ne diyorsun oğlum?
Bak
<laughs>
Ne diyorsun?
kapı açıldı. Sikerim seni.
Ah siktir.
Gibi saldıracağım sana.
Baturay'ı düşürün.
Allah.
Aa, Baturay uçtu.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Aa, oldu uçtu.
Ya.
Oldu, Baturay uçtu.
Ben gidiyorum ya.
İbrahim attı beni ya.
Adamlar emekli oldu bildi.
Abi çok...
Lan bir daha atladı.
<laughs>
Kim atladı bizden?
Bizden kimse atlamadı.
İbrahim atladı.
Yok lan atlamadım.
Neden İbrahim?
Ya gidin.
Aa, geri geldi.
Adamsınız 1v1 gelin lan.
Lan salak ne yapıyorsun?
Lan İbrahim beyaz araba almış.
Kandırmaya çalışıyorum lan, susun.
<laughs> Aman
Adam.
Ama çok güzel kandırdım.
Allah'ım.
Oğlum mükemmel bir taktik.
Aman Allah'ım, nasıl inandı acaba?
Lan.
<laughs> Nasıl inanıyorsun Muhammed bunlara?
Ben böyle ters döneyim bari dur.
İbrahim hadi. Takımız bir.
Bir beyaz benim lan.
Tuttum tuttum.
Aha aha
<laughs>
Aa, bowling topu gibi attık onu.
aha. Abi muhteşem takım işi bu.
Amına koyduk onun. Onun amına koyduk.
Muhteşem takım işi.
Ay lan.
Enes arabadan in. Enes!
<laughs>
Ben de atlıyorum. Lanet olsun.
Ben de atlıyorum, lanet olsun.
Ya.
Adamlarımın ikisini de öldürdüm. Gel yerde kapışalım. Neredesin?
Aa Oğuz hala yaşıyor.
Neredesin? Adam gibi gel dövüşelim.
Şerefsiz.
Bitti lan, 2 saniyem var ayı.
Gel.
2 saniyem var diyorum gavat.
Gel. <laughs>
<laughs> Gel diyor hala ya.
Abi 99 level ne demek ya? Biz o kadar çok mu GTA oynadık lan abi?
Hadi demek
Evet.
Evet, bir senedir oynuyoruz. 23 Nisan bizim birinci yıl dönümümüz. 23 Nisan'da çekildi ama Baturay
Adam millet neşe saçar, çocuklarla mutluluk yaşar.
Tamam o zaman. Rockstar'a para gönderiyoruz.
Bu GTA oynuyor 23 Nisan'da.
Birader sen de vardın o bölümde yani.
Yoktum.
<laughs>
Yalan söyleme.
Yoktum.
Kanka ilk bölümümüzde sen de vardın.
Hayır yoktum.
Baturay senin arabana bineyim mi lan?
Yalan söylüyorsunuz.
Türkiye'deki
Kanka bin bin gel bin.
<laughs> Dur dur bekle. Bekle dur geliyorum.
Go boys.
Dur dur lan. Ayu bekle ayu.
You can't be my time is now.
<laughs> Hadi bakalım.
Aha manyak.
<laughs> Aşağı.
Baturay kaç.
Benim takım arkadaşlarım yok oldu.
Salak.
<laughs> Dangalaklar ya.
Ulan Enes ya.
Berk gel sen de bin.
Amına koduklarım.
Allah.
Kaç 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 kaç.
Allah.
Beni yıkıyorlar.
Sen kim benimle kapışıyorsun lan?
Kaç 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 kaç.
Enes gel.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Amına kodum.
<laughs>
Aa, ezildim. Lan niye öldüm ben? Lan niye öldüm ben? <laughs> Hadi başlayalım.
Enes kapat. Hadi izlemeyi.
Go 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 go.
Aha Ogi ışınlandı.
<laughs> Herkes oraya soktu.
Enes nereye Enes?
Lan nereye gitti abi? Abi! Abi ben hayatımda böyle fake yemedim. Hayatımda böyle fake yemedim.
Soktum.
Dön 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 dön.
Enes nereye kanka?
Benim beynim çok karıştı. Telefonda bir şeye bakıyordum.
Oğlum ne yapıyorsun lan? İbrahim çıldırdı.
Geliyorum, geliyorum, sakin ol.
Oturayı arkadan dayadım. <laughs> Lan.
Telefonu alta koydum.
Baturay sakın.
Şimdi benim aletim nerede?
Bak insan gibi.
Emaneti ver, emaneti ver.
Kardeş kardeş pembe arabalarımızla gidelim.
Emaneti ver.
Git kanka.
Emanet, uçuyorum.
Aa Valorant var, gitmiyorum ben.
Uçuyorum yine. Ben niye yanlış yerden geçtim ya?
Kim sıkıyor onu? Kim sıkıyor onu?
Ya ağlayacağım ya. Bu
Abi
Aa korktum ayol.
yarışta bildiğin tam bir avel gibiydim gençler.
oyunum dondu.
Kusura bakmayın. Tam bir avelim şu anda. Bildiğin bir patatesim.
Önemli değil. Önemli değil kanka.
Muhammed de şu an galiba öyle.
Özür dilemene gerek yok Enes.
Ya bak ya abi, gerizekalı mıyım ben? Bu ne?
Hayır.
Abi uçamadım.
Sen de üzme kendini.
Salak gibi sürüyorum şu an arabayı.
Tamam.
Bildiğin beynime bir şey olmuşlar gibi ya.
Bir şey olmuşlar gibi olmasa iyiydi ben.
Aa, nedense
Enes kafan
Muhammed
Baturay aynı anda hem
nerede Enes?
mükemmel bir atlayış.
boost.
Altıncıyım.
Kanka aynı anda hem boost hem bu şey roket attı benim adam.
Abi altıncıyım ya.
Ben yolu bulamıyorum şu an.
Oba Oğuz ikinci.
Ben beşinci oldum. Ha, İbrahim yolu bulamıyor. Tam sıkıntı yok. Daha demin altıncıydım. Çok vahimdim.
Sonra benim önümdeki kim?
Yine yırttın be Enes.
Benim.
Ben.
Kaç tur bu?
Aa Muhammed doğru. 3 tur.
Haritadan çıktım.
Yetişirsin kanka.
Tamam sıkıntı yok, yetişeceğim. 3 tursa sıkıntı yok yani. Dur. Bekle. Kendime inanıyorum.
Hadi Muho'yu geç.
Tövbe tövbe bak bana muhodaya bak, o da benim bir zayıf yönüm.
Yalnız <laughs> Gırtlakçı mami.
Aslında bir dakika abi öyle bir hesaplama yapacağım ki şimdi.
Gırtlakçı mı o?
Gırtlakçı mı?
<laughs>
Oha.
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Gırtlakçı mı?
Bence çok çok ağır oldu bence.
Abi yemin ediyorum yaptım.
Gırtlakçı mı? Aa bu Baturay'ı öldürdü. Baturay ne yaptı lan?
Oo.
Oğlum ben öldürdüm sandım ha. Ne yaptın lan?
Baturay artık arkadaş değiliz kanka.
Oğlum nereden vurdum?
Baturay artık arkadaş değiliz.
Baturay bildiğin sikti yani bildiğin.
Abi
Yaptığın şey ayıp bir şey Baturay.
Baturay bildiğin içini acıttı çocuğun yani. Ben böyle bir şey görmedim.
abi harbiden ben ne yaptım ya?
Yani bunu yapmak ayıp bir şeydi Baturay. Senden beklemezdim.
Bak proximity olmadığını da biliyor.
Baturay bu Baturay mı?
Bir şey de diyemiyor. <laughs>
<laughs>
<laughs> Sikine patlattı.
Yazık üzüldüm.
Çaresizliğimi anlayın işte şu anda.
Geliyorum Baturay.
Abi o neydi öyle harbiden ya?
Sus.
Aklım gitti.
O neydi kız?
Arkadaş Baturay.
Oo çok güzel döndüm, çok güzel döndüm. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sana
Yalnız çok kötü bir şekilde şey oldu bu.
Sakın yapma. Yanına geldim.
<laughs> Sana da yapayım mı?
Oğlum senin sürdüğün araba ne lan öyle?
kanka ben Banshee sürüyorum.
Ne?
<laughs> Düz gitmiyor.
<laughs> Banshee sürüyor ya. Daha demin yeniliyordum ya. Üçüncü oldum, tamam sıkıntı yok. Bak geliyor arkadan. Lan gibi geliyor.
Mervan'ın bana tur bindirmiş olması.
Zor yetişirim kanka. Bozma moralini.
Whee!
Eğer finish line.
Yuh be Mervan.
Enes'e de yapsana aynısını Baturay.
Ben daha yeni geliyorum be.
Yap, adamsan yaparsın.
<laughs>
Hayır adam olan yapmaz.
Hayır. Enes önümde.
Kim sonuncu az daha tur bindirecek?
Muhammed kanka sana bir daha deneyeceğim Muhammed.
Mervan bana tur bindirdi ya.
<laughs> İbrahim. <laughs> İbrahim.
Muhammed sana bir daha deneyeceğim.
Sok.
Tamam mı?
Of of lan.
Sikeceğim yapacağınız işi ya.
İbrahim trafik kurallarına uygun gidiyor. Bakıyorum şeridi takip ediyor falan.
Abi bildiğin patates gibi takla attım. Geber karı. Birinin önüne kırdım.
Sonra İbrahim şeridi takip ede de gidiyor abi. Adam trafik kurallarına uyuyor.
<laughs> Kırmızı ışıkta da dur.
Bir dakika. Enes sen mi geliyorsun? Gel tamam.
Yakın mıydı?
Geliyorum.
Allah rızası için beni rahat bırakın.
Kırmızı ışık yok.
Üçüncüyüm.
Yakın mıydı Muhammed?
Mervan senin bu hani kaz
Killer Run. Abi dur dur dur. Killer Run'mış ha. Dur
Yalnız
Aa.
dur dur, sıkıntı büyük.
hiç şeyde belli olmaz yazmış.
Aa iki daha kazanıyor gençler.
Oğlum,
İki daha kazanıyor.
oğlum şu elektrik direklerini geçmek çok sıkıntı.
<laughs> Oturay Baturay yavaş.
Aa.
Oturay yavaş. Baturay yavaş. Baturay yavaş.
Baka girerek öldüm abi. Baka girerek öldüm.
Baturay yavaş gel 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 Baturay. Baturay gel Baturay Baturay gel. Bence bekleyelim kendileri ölsünler. Lan ananı sikeyim.
Kanka
Oğuz sana
Aaaa!
Oğuz sana inanıyorum lan.
Oğuz kaldı abi, Oğuz kaldı. Oğuz kazandı.
Havuza düştü.
çıkmıyor lan.
Havuza düştü.
Havuza düştüm.
Zıpla zıpla. Aa kazandın lan.
Kafama da şey yıkıldı ya.
Aa!
Oğlum ya.
Lan Oğuz yanlışlıkla kazandın lan.
Oğuz ya.
<laughs>
<laughs> Enes 10K boşuna gitti lan.
Hayırdır daha 3 tur var. Beyler sakin. Onların ölmesini bekliyoruz ilk.
Tamam beyler gitmiyoruz.
<laughs>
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 Ben gideceğim. Ben nasıl gidildiğini biliyorum.
Gençler aklıma güzel bir challenge geldi. Herkes havuza atlasın.
Aynen Oğuz sen git Oğuz.
Havuza tutturan kazanır.
Oğuz geçiyor.
Çok basit lan bunun şeyi, mantığı.
Baturay Baturay. Üçümüz de arka arkaya gidelim kanka. Yıkılmayız o zaman. Gelin arka arkaya yavaş yavaş CTRL'ye basa
Abi Baturay'la geçen
Yıkılmayız o zaman sen gideceksin yeter.
basa gideceğiz.
Üçümüz de aynı anda yıkılsak efsane olur.
bekle videoda ayı çekmiş.
Hadi gel.
<laughs>
<laughs> Dur gelin. Yavaş yavaş arka arkaya gideceğiz.
<laughs> Domino taşı gibi böyle birbirimizi devirelim.
<laughs>
Elektrik iletken beyler. Birinizin kıçı birine değmesin de.
Elektrik mi iletken, insan vücudu mu iletken lan?
Hepsi.
<laughs>
Combo.
Bomba bomba.
Tamam Baturay gel.
Dur.
Arka arkaya dur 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 dur, ben önden gideyim.
Gel.
Dur çekin. Kanka yavaş yavaş git, yavaş git, tamam yavaş git.
Ay ben önce ben.
Yani burada aslında
Tamam arkama geç.
Dur tam düzeleyim, tam düzeleyim.
hızlı gitmek haklı. Aynen.
Tamam git.
Lan!
Yavaş yavaş. Yavaş tamam yavaş.
Tamam çok iyi gidiyoruz.
<laughs>
Yavaş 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 yürü.
Şu an çok iyi gidiyoruz. Müthiş. Her şey
Yürüyerek yürüyerek
Oğuz sana inanıyorum.
çok güzel.
yürüyerek sakin. Götümüzü kıvırta kıvırta gidiyoruz amına koyayım.
Kanka ben kaldım burada ya.
Allah belasını versin bunu.
Geçemiyorum.
Sanki trafo yokmuş gibi davranın.
Kanka
<laughs> Yok
Trafoları
geçemiyorum. Ananı babanı.
baba boş yok.
görmezden gelin.
Aaaa! <laughs>
Trafoları görmezden gelmen gerekiyor Enes.
Baturay bekle geliyorum. Beni bekle.
Allah ölüyorum.
Kanka ben bitirdim.
Oha geliyorum. Dur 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 sakin ol.
Vallahi ciddi ciddi bitirdim.
Oğuz koş.
Ben de geliyorum Baturay.
Oğuz geç sen. Oğuz geç sen.
Ben çarpıla çarpıla geliyorum.
Geldim Baturay.
Go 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 go.
Aa gidiyor o da gidiyor o da gidiyor.
Baturay'la yarışıyorum amına koyayım şu an ya.
O da gidiyor. Baturay o da gidiyor.
Aha vallahi gidiyor Ogi.
Oğuz ben de geliyorum.
Oğlum bu daha uzun lan.
Ogi, Ogi buraya bak Ogi.
Ben koşuyorum. Hiç uğraşmadım binmekle.
Aha.
Baturay inmen lazım.
Oğuz hadi Oğuz.
Hadi hadi hain düştü, Enes kazanacak hadi.
Hayır.
Hadi.
İnmeyeceğim.
O sığmaz kanka.
Survivor'a döndü bildiğin.
<laughs> O sığmıyor.
<laughs>
Yürü yürü yürü. Dur yavaş yavaş yavaş.
Hassiktir.
Önden git hadi.
Bu ne oğlum?
Ya çekilin, ben biliyorum taktiği ya.
Önden git.
Hızlı olmamız lazım. Hızlı olmamız lazım.
Tamam dedi git.
Oğuz neden yavaşladın?
Hadi geç geç.
Çekilseniz geçeceğim.
Vay amına. Çekil Baturay, sıra bende.
Oha.
Baturay çekil.
<laughs> Flash.
<laughs> The Flash.
Ben geçtim ben geçtim ben geçtim.
I am the fastest man alive.
Hadi hadi yürü Mervan koş.
Allah ekber Allah ekber.
Evet, hadi Oğuz kazanacağız bunu.
Ben de geçtim. <laughs> Baturay da geliyor.
Ben de geçtim.
Hemen bin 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 bin. Gidiyoruz.
<laughs> O çok güzelmiş lan.
Öndeler kanka.
Olsun olsun.
Boom. Öldüler öldüler öldüler.
Helal.
Adamsın.
Allah belasını versin. Silahı eline alana kadar var ya.
Baturay çabuk Baturay çabuk. Ananı sikeyim.
Uf.
Oğuz öldürdü. Oğuz öldürdü. Kazanmamış olsunlar.
Oğlum Ogi'yi temizledi galiba.
Oğuz dikkat et, Oğuz dikkat et. Ah.
Hadi.
Yeah, işte bu.
Hayır abi.
Oh be, oh be.
İşte bu. İkisini de temizledim, sıkıntı yok.
Oğlum var ya. Of çok korktum amına koyayım.
Ya amına.
Ogi elimizde nerede?
Yavaş git, yavaş git. Baturay yürü Baturay.
Lan.
Allah.
Yürüsene. Aşağı uçtu. <laughs> Lan yürüsene amına koyayım.
Bye bye bye. Havuza düşeceğim lan.
Kanka dur sakin. Sakin.
Enes ben çarpılacağım. Kaldım kanka.
Hatta yavaş gel. Gidiyorum ben.
Tamam dur.
Dur geçmedim.
Ben yaptım.
Ananı sikeyim.
Hı?
<laughs>
Elektrik çarparsa o.
Oha ben düştüm.
Ben yaptım.
Mervan gidiyor, Mervan gidiyor.
Kanka benimki bukta kalıyor.
Benim de çıkmıyordu o sıra.
Hızlı olmamız lazım.
Dur ya ben anam. <laughs>
Yalnız düşmesen öldün.
Baturay iyi misin? Ananı sikeyim. Ayağa kalk, ayağa kalk. Hayır, hayır.
Oğuz sensiz ne yapacağım ben Oğuz?
Aa, ödüm patladı, ölüyordum amına koyayım.
Ne yapayım lan?
Aa, çok güzeldi. Baturay bas.
Kanka yürüyerek gitseniz de daha iyi oluyor biliyor musunuz? Arabada yemek çok uzun sürüyor.
Yok yok böylesi daha iyi.
Ay, arabada inip inmek çok uzun sürüyor.
Mi.
Ben test ettim az önce.
Enes bir kanka bir nasıl hızlı o kadar hızlı gidiyorsun lan, bir frene bas.
Mi.
Yan yana gidelim.
Mi. Mi.
Yalnız
Mervan hadi Mervan, Mervan hadi bir şey yap.
Ne kanka?
adam sultanı almış.
Lan koşuyorum ben direkt. Tınıt tıt tınıt tıt.
Beni de bekle, arabaya beni de
Mervan
Nınıt
bekle.
gizli yere geç.
nınıt nıt nınıt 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 nınıt.
Mervan diğer gizli yere geç.
Bekle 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 bekle.
Arabaya beni de bekle dur.
Çabuk ol, çabuk ol. Tek bir arabaya binme, tek bir arabaya binme.
Aa gitmiyor mu?
Baba nasıl sıkıyor oradan pezevenk. Erkenden gelmiş yavşak.
Bum.
Kaç?
Kafanı sikeyim, üstüme düşüyordu ama. Ne yapıyorsun? Beni ezmeye mi çalışıyorsun?
Hadi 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 bir şey yap.
Beni ezmeye çalışıyor manyak.
Ne yapıyorsun Enes?
Ananı sikeyim.
Lan nasıl patlamazlar?
Bir mermi atabildim ya.
Enes çok zaman kaybetti ya.
Bir mermi atabildim
Baturay
Mervan yaklaş biraz.
ya.
çok çok yakın durma, çok yakın durma.
Mervan biraz yaklaş.
Uzakta dur, uzakta dur, uzakta dur
Baturay hadi, Baturay hadi.
Arabadan
Tamam verdim
Baturay.
uzak.
ellerine.
Arabadan uzak dur.
Baturay ya çok yakın durdun.
İbrahim.
Geride dur
Helal olsun İbrahim.
Of of of.
dediğim o kadar.
Koş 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 koş
Evet. Biraz geç geldim
O kadar
koş.
evet.
yavaş yani.
Hızlanın hızlanın hızlanın.
Yavaş çalışıyorum.
Baturay hızlan.
Mervan geri tepti anasını satayım.
Evet. Al.
Anan.
Baturay Baturay Baturay, ayağa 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 kalk.
<laughs> Oğuz gördün mü?
Mervan kafana sıçayım Mervan.
Anan.
Baturay takla ata ata gidiyor amına.
Düz yolda yürüyemiyorsun.
Takla ata ata gidiyor. Ananı sikeyim.
Amına kodumun alkolü.
Aa!
Benim adam balıklama atladı.
Çok fena takla attım. Çok fena takla attım.
Amına sokayım.
<laughs> Abi ne yaptın oğlum?
<laughs>
Neden bunu yaptın?
Kendi adamını düşürdü aşağıya.
Baturay ya. Yanına düştü, yanına düştü, önüne düştü.
Hareket et, hareket et, hareket et.
Biraz daha arkada dur.
Daha yukarı, daha yukarı, daha yukarı.
Aynen. Arkanla biraz daha arkaya gidersen düşeceksin, sakin ol.
Geldi geldi kaç. Heh. Arkanda arkanda.
Lan.
Adamsın
Abi Oğuz'a yenildi ya.
Nasıl bir şey bu ya?
Oğuz'a yenildi.
Abi kazandık.
Oğuz'a yenildi. Şimdi 3 tane gene süper mobil oyunumuz var. Başlıyoruz. El kızartma desmek. Bunu biliyorsun.
Bunu derste oynuyoruz zaten.
Bu psikopat. Ben Freddie McGregor istiyorum. Korkunç böyle pençeli mençeli. Hem belki çizer. Ayı aldı ya. <laughs> Ayı aldı ya. Fake atıyorum şu an. Şu an fake atıyorum. O savunuyor. Birinci fake. Pa. 2. Hop. Hop.